Bonjour à tous. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte mocha yapacağız. Malzemelerimiz çok kolay. Bir tane <laughs> reklamını vermeyeyim. Granül kahve ihtiyacımız var. Daha önceden ısıttığım sütüm var. Bunu çırpacağız. Bir tatlı kaşığı kadar kakaoya ihtiyacım var. Ve sütü zaten söyledim. Ve çok azıcık sıcak su kaynatmıştım. Şimdi sıcak suyu şekilde fincanımıza çok az dibine sıcak su koyuyoruz. Evet. Sonra bir tatlı kaşığı kadar Nescafe'mizden koyacağız. Bu çok önemli. Bir tatlı kaşığı geçmemesi gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bir tatlı kaşığını koyuyoruz. Arkasından bir tatlı kaşığı ben içine kakao koyuyorum genelde. Siz kakao eğer sevmiyorsanız daha böyle çok fazla koymuyorum. Yani şu kadar yeterli oluyor. Ve arkasından normalde ben bunu kullanıyorum. Süt çırpıcısı olarak geçiyor. Ama pili kalmadığı için tabii ki herkesin evinde olan klasik French presslerle köpürteceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde. Köpürte köpürte. Bunu ne kadar çok köpürtürseniz o kadar sağlıklı oluyor. Bu arada French press yaparken kesinlikle tutmanız gerekiyor. Aksi takdirde maalesef süt her tarafa dağılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Yani sütü köpürtmek gerekiyor. Evet. Birazcık daha köpürtebilirim bu şekilde. Ne kadar çok köpürtürseniz tabii ki o kadar daha muhteşem bir şey ortaya çıkacak. Ve bu şekilde köpürmüş bir sütümüz oldu. Bu sütümüzü de içine atıyoruz. Ve bunu da içine kattıktan sonra karıştırıyorum. Evet. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Şu şekilde bir kıvama kavuştu. Böyle fark ettiyseniz hala köpürmeye, şu şekilde ışıkla göstereyim. Köpürmeye devam ediyor. Evet, bu şekilde bir yudum alalım.
Muhteşem. Bu arada belirtmeyi unuttum. İsterseniz içine şeker de katabilirsiniz. Ben şeker seçtiğim için şeker katmıyorum. Ve iftardan sonra bu arada herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Ben de niyetliyim. Allah ağız tadıyla oruç tutmayı nasip etsin. Ve iftardan sonra çok güzel bir ara öğün gibi yapabilirsiniz. Evet.